Merhaba arkadaşlar. Bugün Philips Maraton marka süpürgenin hem bu burada gördüğünüz e, şunun yırtılması sonucu bunu değiştireceğiz. Hem de süpürgenin borusunu görüyorsunuz, eski şekilde idare ettik. Fakat artık e, yeter dedi. E, yenisini aldık. E, İnternette üç yüz lira civarı. Bu iki yüz seksen üç yüz lira şu gayet orijinalinden sağlam ve ağır bir şey. Güzel. Ve şu hortumu alıyoruz. Şu ara hortumu da e, bu da yüz yüz yirmi civarı. Fakat burada takarken bunun püf noktası var. Şunları açıyoruz. Ve şuradan da alttaki şeyi dört vidayı çıkarıyoruz. üç, bir, iki, bir, iki, üç. Dördüncü vidayı çıkarıyoruz. Fakat takması için biraz profesyonel işçilik lazım. Bunun için burayı kaldırıyoruz. Şurayı şey yapıyoruz. Önce, önce de şunu böyle kanırtarak bu hortumun baş tarafı şunu şöyle yukarı biraz kaldırıyoruz, kaldırıyoruz ve bastırıyoruz. Yani direktmen buna hortumu böyle şunu şöyle kavraması lazım. Geçmesi lazım buna. Şuradan geçiyor ona yani şöyle şu şekilde, tamam. Böyle geçiyor ona. Bunu biraz kaldırıyoruz yukarıya. Yani kaldırıp şu anda yerine koydum. E, normal kaldırıyoruz. Şöyle arkadan göstereyim. Yani şuradan yerine kaldırıp görüyorsunuz. Onu kavraması lazım. Kenarlardan işte. E, ara, ara hortumu. Sonra önce buraya yapıyoruz. Sonra burasını takıyoruz. E, buradan sonra buraya takmak daha mantıklı ve doğrudur. Bu tutuyor buraya tutunca bu boru da buna direktmen basmalı böyle. Bunu da buradan şey yaparak şöyle tırnakla şu içinden şöyle çekiyoruz, çekiyoruz. Yerine böyle alt giriyor. Tam yerine oturuyor. Sonra bunu ona iyice sıkı yapıyoruz. Bu vidayı taktığımızda da şu da bunu kilitliyor. Yani bu bunu kapatıyor. Bunu kilitliyor. Öncelik burada yapıyoruz. Ve burada dediğim gibi buradan bunu kavraması lazım. Böyle kavrayacak en sonunda. Açarak böyle koyuyoruz yerine. Sonra bu oraya gelip bunu eziyor. Ve ara kanala giriyor ve düzeltiyor kendisini. Bu şekilde bir yardımcı olmak istedim size. Ee, süpürge ara hortum ve süpürge ana boru değişimi ve tamiri hakkında. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmanızı saygıyla sunarım. Allah'a emanet olunuz.